Bir rüya ile başladı her şey. 11 yıldız, güneş ve ay bir adama secde etti. Peki ama bu sır neydi? Ve neden hala binlerce yıl sonra bile Yusuf'un hikayesi kalbimizi sarsıyor? Bu kitap, Hazreti Yusuf'un sadece bir peygamber değil, bir karakter modeli, bir zaman mimarı, bir gönül rehberi olduğunu ispatlayan çarpıcı bir yolculuğa davet. Kur'an'daki Yusuf suresinin ayetlerinde saklı olan sayısal şifreler, semboller, arketipler ve evrensel erdemler çözümleniyor. Her sayı bir huy, her ayet bir sır, her durak insanın içsel haritasında gizli bir kapı. Yusuf'un kuyudan saraya uzanan serüveni artık sadece bir kıssa değil, insanın kendini inşa etme yolculuğudur. Teslimiyetin, haya ve cesaretin, şükür ve gayretin matematiksel izdüşümü olan bu sistem, ilk kez Yusuf sayısal sembolizması adı altında bir bütün olarak ortaya konuyor. Hazırsan, şimdi kendi içindeki Yusuf'u uyandırma zamanı. Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilirsiniz. Keyifli okumalar.